Merhabalar arkadaşlar, ben Elmas Kafa XX. Şimdi sizlere kanal resmi yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle dosyaya geliyoruz, yenile diyoruz. Kafa yedi. Heh. 20. Önce şurayı piksel yazın arkadaşlar, yine düzeltmeniz lazım. Şurayı pikselli piksel yazın. Şurayı 20 20 yaz, 21 20 yazın. Buraya 11 11 92 yazın. Yo. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, babam geldi. Evet. <clears throat> Böyle yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar buradan geleceğiz. Panel indirin arkadaşlar. İnternetten panel indirin. Panel indirin arkadaşlar internetten. İnternetten indirirseniz iyi olur yani. Kusura yani internetten indirirseniz iyi olur. Evet. Yerleştir diyorsunuz. Böyle yerleştiriyor. Birazcık takılmalar var ama kusura bakmayın onun için. Neden öyle olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <clears throat> Bugün şimdilik kusura bakmayın onun için. Ben yapmıştım. Bir daha onun aynısını yapacağım. Yani videoda çekmiştim. Ama onu koymayacağım tabii ki de arkadaşlar. Çünkü yeni bir video çekiyorum. O şey güzel olmadı o video. Sesten değil de güzel olmadı. Bunu da çekmedim o videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle yapıyorum genellikle. Biraz takıldı, kusura bak. Takılıyor yani. Biraz takılması olmuyor yani, bunun takılması lazım illa.
Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Ne olur. Ne olur yani kusura bakmayın. Yerleştir diyorsunuz arkadaşlar bu resmi böyle. <clears throat> Şuraya. Lan şey yazmadık. Bet, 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 bet. Kanalınızın ismini girin. Lanet olsun. Özür dilerim. Ya takılıyor. Neden takıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Emin olun bilmiyorum. Bilsem düzeltirim çünkü. Ben genellikle şurayı mavi yapıyorum. Size tavsiye edebilirim, etmeyebilirim, bilmiyorum. Elmas, şunu silin bir dakika. Elmas <clears throat> büyük yazın. Elmas kafa XX yazın. Ondan sonra tabi istediğiniz bir yazıyı yazabilirsiniz. Yani istediğiniz bir kanal ismi yazabilirsiniz. Ben Elmas Kafa olduğu için benim kanalımın ismi, ben böyle yazmayı düşünüyorum. Yazmayı istedim. Evet. Kusura bakmayın, birazcık kendim görünmüyorum ama. Evet arkadaşlar, eğitim videosu. <clears throat> Evet arkadaşlar, siz yani buna bakın. Bana bakmasınız da olur. Şuraya 500 yazarsak çok fazla gelir arkadaşlar. Onun için 500 falan yazmayın. Lan. Heh. Rengini değiştirin şuradan gelip. Mavi yapın, şuraya basın. Sonra şuraya basın. Sonra şuraya basın. Sonra mavi olsun rengi. İşte yani ne isterseniz yapabilirsiniz. Kendi renginizi. Elmas kafa X X şuraya geliyorsunuz. Yazı stiline. Böyle karşılaştırır yapıyorsunuz. Bir ekran geldi ya. Gölge. Dış ışımı desen falan yapmayın. Renklendirme. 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 Of. Evet arkadaşlar, hepsini böyle böyle tıklayın. Tamam deyin. <clears throat> Tamam deyin, böyle oldu arkadaşlar. Ondan sonra gelin buradan. Yani internetten indirebilirsiniz karakterleri arkadaşlar. Ben Photoshop resimlerini internetten indirdim. Oyun karakterlerine girin arkadaşlar. Ben şu oyunu koyacağım.
Shift'e basılı tutar böyle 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 indirirsiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, Minecraft'ı unuttuk. Ay, Steve'i unuttuk. Steve'i unuttuk. Şöyle yapacağız. Ve böyle yerleştireceğiz. Ondan sonra <clears throat> geri çıkalım şuraya. Birazcık takılmalar olabilir, kusura bakmayın. Facebook'a bir şeyler yüklüyorum. Yani Facebook'a bir video yüklüyorum. Ben Facebook'a yüklüyorum genellikle. Mesela format falan atacaksam, bilgisayar kötüye gidiyorsa yani, Facebook'a yüklüyorum. Facebook'tan alıyorum yükledikten sonra. İşte böyle arkadaşlar. Of. Birazcık takılıyor, kusura bakmayın. Şimdi ben sizlere bunu koyacağız şöyle. Evet. Aa, arkadaşlar asıl daha kalsın unutuyordum. Onu yapalım hemen. Onu yapalım. Önce şuraya yazalım. Yerleştirdi. Lan gitti. Gerizekalı gibi. Lan manyak. Abone ol diyoruz arkadaşlar. Abone ol tuşunu böyle yapıyoruz. <clears throat> Katmanı böyle tıklıyoruz. Karşılaşma seçeneklerine tıklıyoruz. Abone ol tuşuna, şeyine, gölgelendirme, dış ışımı, renk, saten, iç açımı, gölge, saten falan, feşman falan, hepsini tıklayın arkadaşlar. İsterseniz tabii ki de bu zorla tıklayın demiyorum. Abone ol tuşunu böyle güzel bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar, şimdi böyle geri çıkın, geri çıkın. Yani indirin benim gibi PNG'leri falan. Bakın arkadaşlar, Minecraft'ta her şey burada.
Şöyle bir şey indirin sizde. Ondan sonra takılıyor ya. Anlamadığım şekilde bir takılma şeyi var. Anlamadım yani. Şunu <clears throat> tabi yerleştirmezseniz olmaz. Şunu üstüne koyarsınız. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel oldu. Abone ol tuşunu böyle bir değişik bir şey yaptık. Arkadaşlar şimdi mesela buraya zombi koyalım. Zombi, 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 zombi. Zombi, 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 zombi. Çok büyük geldi arkadaşlar. Böyle onu shift'e basıp fare tutup şöyle şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve şunu ya yerleştir işte ama. Takılıyor birazcık, kusura bakmayın onun için. <clears throat> Şuradan gelelim. Bu resimlere girelim arkadaşlar. Ondan sonra ön karakterlerine girelim. Sonra arkadaşlar GTA'daki adamı koyalım. Adını bilmediğim için böyle diyorum. Ya evet. X, X. Arkadaşlar yerleştirdikten sonra böyle bir görüntü oluyor. Şuraya da Assassin koyacağız. Başka bir yer kalmadı zaten. Zaten. Arkadaşlar yani böyle, yani daha güzel yapabilirsiniz. Ama ben de bu program olduğu için ben böyle yapıyorum. Kendinize iyi bak. Bir dakika. Kaydetmeyi göstereyim. Dosya. Farklı kaydet diyorsunuz. Birazcık takılıyor, kusura bakmayın. Ben bu ekrana bakıyorum ama kusura bakmayın. Şeyde kameradan da çekiyor kendime. Masa üstüne şey yapacağım ben arkadaşlar. Siz nereye yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. PNG, PNS falan var ya, şurası. Basıyoruz, kaydediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tamam diyoruz. Sonra şimdi arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, Beğendiyseniz beğenmeyi yani işte. Beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bir de link atarsanız sevinirim. 100 link gelebilirse sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öteki videolarda görüşürüz.